Evet, görüldüğü üzere çayımızın yumurta sırtı bir yüzeyi hakim. Rize'nin genel çay e, fidesinin yüzeyi böyle yumurta şeklinde. Dolayısıyla şöyle tutacak olursak veya tek taraflı tutacak olursak tarama esnasında bir taraf ya da ortalı tutarsak da her iki taraftan yüzeye tam oturmuyor. Ve her türlü yüzeyde çay kalıyor. Ve bu çay da bir daha vurayım derken bu defa derin oluyor. Vurmazsa çay dalında kalıyor. Aynı burası gibi. Mesela şarjlı motorla bu şekilde vurmuş. Burayı almış. Ee, bir daha vurmuş. Burayı almış. Ama hasat bitmiş. Bu aradaki çay görüldüğü gibi e, çayın yüzeyinde kalmış. Şimdi buraya vurmuş almış. Burası kalmış. Burayı biraz daha derin vurmuş. Bu defa bu defa bakın ve şuradan göstereyim. Yaklaş. Şu aradaki çay görünüyor mu? Filiz. Şu
Ha, göründü.
şu aradaki filiz bir sonraki sürgünün patlatma filizi. Bu defa ne yapmış? Çok aşırı derinden vurduğu için ikinci hamleyi oradaki e, bir sonraki sürgünün hasat gözünü yok etmiş. Şu burada verim kaybı var. Burada da gereksiz bir yüzeyle dalında bırakılan çay var. Burası e, normal toplanmış. Yer yer bakın burası gelecek sürgünü yok edilmiş. Burası gereğinden fazla. Yani arazinin e, yapısına göre bir hasat söz konusu olmamış. Biz bıçağın e, kesim uzunluğunu kısaltarak hem e, yüke ele binen yük, kola binen yükü azaltmış oluyoruz. Hem de daha hakim bir toplama yüzeyi elde etmiş oluyoruz. Bu sayede dalında ve yere dökülen frenin de tamamen önüne geçmiş oluyoruz.